Ankara'daki Cezeri Yeşil Teknoloji Lisesi Avrupa Komisyonu'nun en yenilikçi 2. lise ödülüne layık görüldü. Yenilenebilir enerji ve elektrik elektronik alanında eğitim veren lise bu yıl 3 farklı projeyle Teknofest'te de yer almaya hazırlanıyor.
Okulumuz, öğrencilerimiz yenilikçi teknolojilerle birlikte, artırılmış gerçeklik uygulamaları, saha uygulamalarıyla birlikte hak ettikleri eğitimleri burada aldıkları için Avrupa'da Mesleki Beceriler Haftası kapsamında bu ödüle layık görüldük.
Ankara'daki Cezeri Yeşil Teknoloji Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi, Avrupa Komisyonu tarafından mesleki eğitim ve öğretimde en yenilikçi ikinci lise seçildi. Lise bu yıl tamamını öğrencilerin geliştirdiği 3 farklı projeyle Teknofest'e katılmaya hazırlanıyor. O projelerden ilki insansız sualtı aracı.
Bundan sonraki aşamamız Haziran ayında kritik tasarım raporumuz var. Kritik tasarım raporunu da yükledikten sonra üretime başlayacağız.
Bu tasarım okulumuzda tasarlandı ve okulumuzda basıldı 3D yazıcılarla. Teknofest'in bize verdiği görevlerde nesneleri tutacak.
Bir diğer proje ise elektrikli otomobil.
Araç kontrol sistemini tamamen biz kendimiz tasarladık. Bu bizim araç kontrol sistemimiz. Benim bu yarışmaya yönelik hedefim okulumuza güzel bir derece getirmek.
Geçen sene katıldığımız araç Teknofest'te görsel tasarım ödülü aldı. Bu sene aslında verimliliği düşünerek yola çıktık. O yüzden verimlilik daha ön planda diyebilirim. Aracı yapabilmek daha maliyetli olduğu için bu konuda sponsorlara ihtiyacımız olabiliyor.
Lise geliştirdikleri deprem uyarı sistemiyle de Teknofest'te yarışacak.
Biz iki kişilik bir takımız, iki öğrenci bir öğretmen olarak katıldık. Bir otomasyon devre kurduk ve bunu PLC devresiyle aslında geliştirdik. Deprem başladığı esnada insanların uyarılması ve insan sağlığını da hedefliyor.